Sevdiğim insanlar bana bir adım geldiğinde ben onlara on adım birden giderim. Bu saflığı aşamadım. Ben sevgiye beş yaşındaki çocuğun masumiyetiyle bakıyorum. Ama içinde bulunduğumuz zaman diliminde buna yer yok. Yer yok sanırım. Olması gereken bu ama insanların hep bir çıkar meselesi var. Allah'ım, yüreği yanmış, gözyaşları içine akmış, ümitleri zorda olan tüm kullarına umut, sabır ve ferahlık ver. Amin, amin, amin. Ey Rabbim! Bir yaprak gibi rüzgarda titreyen şu ömrümüzü dalından koparmadan hayrınla ve nurunla besle. Amin. En küçük bir inanç tohumu en büyük mutluluğun meyvesinden bile daha değerlidir. Canını yakanlar var ya, sen onları Allah'a havale et, bekle, sabret. Hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam et. Bir gün canını yakanın da canı yanacak elbet. Senin geçtiğin yollardan geçecek. Sen yine de yüreğine merhamet ek. Canını yakanı affet ve hiç unutma. Sabrın sonudur selamet. Daima iyiliktedir keramet. Aşık Veysel'e sormuşlar. Üstad dünyadan ne anladın? Sanki bir pazar yeri dolaştım, üç metre bez aldım gidiyorum. Gözünü açıyorsun doğdu, gözünü kapatıyorsun öldü diyorlar. İşte bu göz kırpışa ömür diyorlar. Görünüşe aldanma çünkü hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Bugün seni yaşatan su, yarın seni boğabilir. Ey Rabbim! Şu sonsuz merhamet ve rahmet deryasında bir damla da olsa nasiplenmeyi hak eden kullarından eyle bizi. Amin, amin, amin. Güneşli günler bulutlu anılarla değer kazanır.
Ne güzel bir dua. Allah'ım, ben elimden geleni yaptım, elimden gelmeyenler için elimi sana açtım. Hayırlısı, hayırlısı nasip et Rabbim. Ne yaparsan yap kimseyi memnun edemezsin. Ömrünü versen ahiretini isteyecek. Ne güzel nasihat. Kimsenin saçına ak olmayın. Kimsenin gönlüne yük olmayın. Kimsenin kalbine yara olmayın. Kimsenin gözüne yaş olmayın. Kimsenin diline ah olmayın. Kimsenin baharına kış olmayın. Umut ol, huzur ol, sevgi ol ama engel, engel olmayın. İnsan sevgisi kadar mutlu, bilgisi kadar kararlı, ürettiği kadar onurlu, paylaştığı kadar büyük, merhameti kadar saygın, dürüstlüğü kadar insandır. Ebu Zer'e radıyallahu anh'a sormuşlar. Yalnızlık zor değil mi ya Ebu Zer? İnsanlar, insanlar daha zor demiş. İyi niyetinizi kullanan insanlara arada kötü taraflarınızı da gösterin ki sizi salak kendini zeki sanmasın. Fakire yardım eden ömründe fakirlik görmesin. Fakirin hakkını yiyen fakirlik görmeden ölmesin. Amin, amin, amin. Anlayana dört altın öğüt, dört kişiye darılma. Annene, babana, kız kardeşine, erkek kardeşine. Dört şeyden Allah'a sığın. Korkaklık, tembellik, cimrilik, cahillik. Dört şeyi yapma. Kibir, gurur, haset, kin. Dört kişiye sert davranma. Yetim, fakir, hasta, dilenci. Bilemezsin ki belki de Allah bundan sonra daha güzel bir kapı açar. Çok şükür Rabbime. Ben Allah'tan isterim, verirse yüceliğidir, vermezse imtihanımdır.
Ben de senin gibiyim ey gece, sessiz ve derin. Çal be kemancı, gelmeyecek nasıl olsa mutluluk denilen o yalancı. Sonra Allah seni bir gün hiç üzülmemişsin gibi mutlu eder. Elhamdülillah. Derdinden uyuyamayanların imdadına sen yetiş Allah'ım. Amin. Güzel bakan güzel görür, güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayattan lezzet alır. Mevlana Hazretleri. Sen hayallerinden vazgeçme. Onlar duaya dönüşür. Ne zaman kabul olur diye düşünme. Her şey vaktini bulur. Zorluklar dostları ölçmek için en iyi tartıdır. Bana iyi gelen insanları sanki bilerek uzağa koymuşlar. Yürüyebildiğin için, düşünebildiğin için, konuşabildiğin için, hissedebildiğin için, tat alabildiğin için şükürler olsun. Çok şükür. Sen sabret, üzülme can. Senin hakkını yiyenlerin, hakkın tokadını yiyecekleri günler de gelecek. Sen sabret. Vakit gelince gitmenin adıdır gün batımı. Ömürden, gönülden, günden. Ey şems! Sevdam bil ki yüreğine emanettir. Emanetin saklı bir hazine yüreğimde. Yüreğim asla zeval vermeyecek emanetine. Peki ya benim emanetim yüreğinde ne değerde? Kaç yaşındasın diye soruyorsun ya, saçlarım yetmişe merdiven dayadı, gözlerim ellisinde, ya var ya yok. Ayaklarım otuz beşten gün aldı, yüreğimi sorma, o hep çocuk, çocuk kaldı.
Kendine saygısı olan insanlar bunları yapar. Cahil insanla tartışmaz. Davet edilmediği yere gitmez. Ayıp olmasın diye şahsına yapılan saygısızlığa sessiz kalmaz. İstenilmediği gönülde gölgesini bile bırakmaz. Şaka kılığına girmiş saygısızlığı kabul etmez. Çünkü okumak kuşlar gibi uzak diyarlara gitmektir. Ey gönül, şimdi sorarım sana, hangi aşk daha büyüktür? Anlatarak dile düşen mi, anlatılmayıp yürekteşen mi? Ölüm var, üzme, incitme bir yüreği. Üzülsen de belli etme, var sen üzül. Dünya fani. Yeter ki kimseyi üzme. Ecel geldiği vakit arkanda kırgın bir gönül kalmasın yeter ki. Dikkat et, ölüm var. Üzül ama yine de üzme kimseyi. Sabret ve bekle, ölüm var, ölüm var. Bana hak etmediğim şeyleri yaşatan herkese Allah hak ettiklerini yaşatsın. Söz konusu gönül ise ya kipriklere iş düşer ya da gözlere. Söz konusu çile ise hem tevekküle iş düşer hem seccadeye. Söz konusu ahiret ise hem duaya iş düşer hem secdeye. İki şekilde yaşanır hayat. Ya yaşadığın her kötü olaya oturup üzülür, kendine yazık edersin ya da yaşadıklarından öğrenmen gerekeni öğrenir, yoluna devam edersin. En zoru da ne biliyor musunuz? Sevdiğin insanlar tarafından kırılıp kırıldım diyememek. Hiç kitap okumamak, hiç su içmemek gibidir. İkisi de insanı kurutur. Bırak herkes özlemesin, değerini bilenle kal. Yollarını gözlemesin, yaşını silenle kal. Düşün ki bir denk misiniz? Bir mısra, bir renk misiniz? Bir ses, bir ahenk misiniz? Zorluklara gelenle, gelenle kal.
Ellerin sözüyle atamam seni. Dinlerim gel anlat, söz senin olsun. Gitmek istiyorsan tutamam seni. Son sözüm aşk benim, yol senin, yol senin olsun. İyi insan aklından hiç kötülük geçirmeyen saf insan değildir. İyi insan her kötülüğün farkında olup iyiliği tercih edendir. Kimsenin varlığıyla bir yere gelmeyeceğimizi, kimsenin yokluğuyla da ölmeyeceğimizi öğrendiğimize göre yolun bundan sonrasını olsa da olur, olmasa da olur şeklinde yürümeye devam edeceğiz. Gücüm neye yeter bilmem ama bildiğim bir şey var. Rabbimin gücü her şeye yeter. Bir dua ile bir kaderi değiştirir. Bir dua ile bin kederi giderir. Elhamdülillah. Niyet kalbe istikameti çizer. Benim hayat felsefemde yoktur kötüyle kötü olmak, kötülüğe kötülükle karşılık vermek. Benim en büyük silahım insanlıkla dolu yüreğim. Kötülerin ayarına düşmek kolay ama kendim kalabilmek muazzam bir olay. Eski bir sözün de dediği gibi kalite tesadüf değildir asla. Herkes kendine yakışanı yapıyor şu hayatta. Bir gülüşün milyonlarca kelimeden daha derin anlamlar taşıyabilir. Yüreğin yorgunsa Allah'ın ikramı yakındır, üzülme. Ölümün olduğu yerde her şey yarım değil midir? Ne kadar uzun yaşarsan yaşa, ne kadar çabalarsan çabala, yarım kalmışlıklarınla gidersin. Unutma, omuzlarında taşıdığın iki kameran hayatını filme almakta. Ve sakın unutma, bugün yaptıkların yarın dev ekranda.
Sevdiğim insanların beni sevmesini beklemeyi bıraktım. Tek isteğim nankör olmasınlar, sevmesinler ama gördükleri onca ilgiyi, sevgiyi inkar etmesinler yeter. İnsanlar böyledir. Bazıları yalan olur, bazıları yılan. Çok nadirdir şu yalan dünyada adam gibi kalan. Bugüne kadar yolunda gitmeyen bütün işin gücün rast gitsin. Sağlık bedenini hiç terk etmesin. Hastalığın varsa şifa olsun. Rabbim senin önüne çıkabilecek bütün şerleri hayra çevirsin. İnandım diye ağladım. Sevdim diye ağladım, üzüntüden ağladım. Kırıldım diye ağladım, safım diye ağladım. İnsanlara iyi davranıyorum diye ağladım. Ama inanın hiç mutluluktan ağlamadım. Buna ayrı kırgınım. Karanlıkta yıldızları görmek için gözlerinizi açık tutmalısınız. Öyle değil mi? Kırıldın, kızdın ama affettin. Özledin, bekledin ama yalnız kaldın. Her şeyi yaptın ama ardından baka kaldın. Şimdi en çok kendinden özür dile. Çünkü sen değerini bilmeyenler için en değerli yıllarını harcadın. Her darlıktan sonra bir ferahlık vardır. Sen yeter ki Allah, Allah, Allah de. Çok şükür Rabbime. Efendim ben Ömer Hançeri. Güzel niyetleri güzel dileklerle birleştiren, yüreğimizdeki sevgiyi, saygıyı, sadakati, güzellikleri bir araya getiren Rabbime şükürler olsun inşallah. Böyle güzel bir çalışma, sizler de lütfen bu güzel çalışmalarımızı hak için kendi sevdiklerinizle paylaşırsanız bundan onur duyarım. Allah hepinizden razı olsun. Selametle kalın, hoş kalın ama her daim bizlerle kalın inşallah. Ve yüreğinizdeki o güzelliklerle kalın inşallah. Hepinizi Allah için çok seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Saygılarımla kanalımıza abone olursanız bundan onur duyarım. Selametle.